Ay dolu batmadı mı, yar mavili mavili, kokuna batmadı mı, kız mavili mavili. Sizi yaratan Allah, yar mavili mavili, beni yaratmadı mı, kız mavili mavili. Sizi yaratan Allah, yar mavili mavili. Bağcıların içinde yar mavili mavili, Ela gözlü yar benim, kız mavili. Yüzümü buldum kaşı yok, yüzümü buldum kaşı yok.
Yüzümü buldum kaşı yok, yüzümü buldum kaşı yok.
Var ara ara kızları var kara kara, evleri var ara ara kızları var kara kara. Herif herif seslerine Erzurum'un güzelleri güzelleri, şu sarayın güzelleri. Yeah, yeah.
Vay bakalım gözleri, vay bakalım gözleri, dokun sevdası, dokun sevdası.
İnşallah bize gider, inşallah bize gider. Ormanın arasına, dağların arasına, ben de selam söyle. Eğlenememişiz o zaman. Uğraşalım, sarayda buluşalım. Değil mi? Hayal kurduk birlikte, dokunduk geleceğe. Hayal kurduk birlikte,
dokunduk geleceğe.
Engelliyi seven varım, en üstün dereceye. Engelliyi seven varım, en üstün dereceye. Engelleri aşalım, sarayda buluşalım. Ayrı gayrı olmaz, el ele tutuşalım. Engelleri aşalım, sarayda buluşalım. Engelleri aşalım, sarayda buluşalım. Ayrı ayrı olmaz, el ele tutuşalım.
Elleri aşağı sarayda buluşalım. Ayrı gayrı olmaz, ele ele tutuşalım.
21.si organize edilen bir şurada sizlerle beraberiz. Başak Rehabilitasyon'la başlayan süreç Engelliler Sarayı'yla gerçekten Avrupa'da, dünyada örnek teşkil edilebilecek bir düzeye ulaştı. Bu açıdan Bağcılar Belediye'mizin öncülüğünü, önderliğini her zaman, her yerde hissettik, hissettirdik. Tabii süreçlerin başlangıcı Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı oluşuyla aslında başlamıştır. Türkiye'deki engelli imajı, engellilere bakış, engellilerin hayat içerisinde yer alma süreci Cumhurbaşkanımızın Büyükşehir Belediye Başkanı oluşuyla başlayan ve hükümetin başına gelişiyle muazzam derecede büyük bir noktaya gelmiş durumda. Bu açıdan Bağcılar Belediyesi de bu süreci her zaman destekleyici, tamamlayıcı unsur çalışmaları yürüttü.
Hanım bugün ailelerimize çok güzel örnekler olacak. Otizmle yaşamın ne demek olduğunu bugün herkese anlatacak. Evet. İyi ki doğdunuz, iyi ki varsınız. Rabbim sağlıklı, hayırlı uzun ömürler versin inşallah.
Benim ismim Birsen ve Hollanda'da yaşıyorum ve Türkiye'ye geldim insanlara otizm hakkında bilgilendirme vermeye. Ben kendim günlük hayatımda belediyede çalışıyorum. Onun dışında otizm çalışmaları yapıyorum. Kitaplar yazdım, seminerler veriyorum, bilimsel araştırmalar yapıyorum, otizmli bireylere koçluk yapıyorum. Yani otizm hakkında birçok şey yapıyorum. Kendimi ilk kez tanıttığımda Türkiye'de insanlar inanmadılar otizmli olduğuma. Dediler sen otizmli olamazsın. Sen kendini ifade ediyorsun, çalışıyorsun ve okuyorsun. Ben de bana inanmadıkları için kitap yazdım, sonra seminerlere başladım. Şimdiye kadar Türkiye'nin 44 ilinde seminer verdim. Otizmi anlamak için duyu organlarına bakmak lazım. Duyu organları biliyor musunuz? İlkokulda öğretiyorlar herhalde. <laughs> Görmek, duymak, koklamak, tatmak ve hissetmek. Bu bilgiler beyne geliyor ve beyin bunu işliyor. Beynin içinde bir filtre var. O filtre önemlileri ve önemsizleri ayırt ediyor. Otizmlilerin filtreleri çalışmıyor. Onlar için bütün her şeye dikkat ediyor. Beynin içi ne geliyor o bilgiler? Buradaki beyin otizmlilerin. Otizmliler ayırt edemiyor önemlileri, önemsizleri. Her şeye dikkat ediyor. Bu beyin normal insanların. Hemen geliyor bilgi, hemen anlıyorlar. Yani otizmli bireyler insanların dikkat etmedikleri şeyleri görüyorlar, duyuyorlar, kokluyorlar, hissediyorlar. Otizmli bireyler sizin dikkat etmediğiniz şeylere dikkat ediyorlar. Bunu görüyor musunuz? Otizmli birey helikopterden bir kere bakarak dışarıdan her şeyi görüyor. Sanki telefon gibi. Hepsini teker teker fotoğrafını yapıyor. Çünkü sizin dikkat etmediğiniz şeylere dikkat ediyor. Bu bir yetenek mi? Yetenek olabilir ama bazen de insanlar düşünebilir ne işe yarar diye. Otizmli bireyler göz kontağı kurmayı sevmezler. Biliyor musunuz neden? Çünkü başkasının ben şimdi gözlüğümü çıkardım. Sizlerin suratlarınızı iyi görmüyorum. Çünkü eğer çok bakarsam birden sanki hepsi... Bir tane anne diyordu geçen hafta Aksaray'da, bana bak, bana bak. Bakıyor. Sonra ben soruyorum insanlara. Sen kendin başkasının gözüne baktığında ne kadar bakıyorsun? Cevap veremiyorlar. Ama otizmli birey illaki 10 saniye bakacak. Ne kadar haksızlık. Benim için en çok zor olan şey otizmde sosyalleşmek. Bu konuşmayı yapmak o kadar zor değil. Soru neden? Konuşmayı 1000 kere yaptım ve açar mısın? Ve her saniyesinde biliyorum ne diyeceğimi, ne konuşacağımı. Türken yok. Çünkü insanların hepsi farklı. Ben eskiden ama yapamazdım. Kızların arkasından hep yürürdüm. Sonra bana derlerdi neden arkamdan yürüyorsun? İnsanlarla konuştum. Yani ben 3 üniversite bitirdim. Şu an yüksek lisans okuyorum. Ama halen bunu hava atmak için söylemiyorum. Benim söylemek istediğim şey, o kadar kursa gittim, halen sosyalleşmeyi öğrenemedim. Benim için en iyi şekilde öğrenmek, insanlarla konuşmak. En iyi eğitim bu. Otizmli bireyler Farklı algıladıkları için şey anlayabilirler, harfi harfine. Bir otizmli birey düşünebilir, başında yeri var diye. Gerçekten de yeri vardı çünkü saçı yoktu. <laughs> Açık ve net olmak. Ne zaman? Bugün saat 1.30'da. Nerede? Engelliler Sarayı'nda. Ne zaman? 4 Ocak. Ne? Bilgilendirme yapacağız. Nasıl? Siz oturacaksınız, ben konuşacağım. Açık ve net çok önemli otizmli bireyler için. Eğitim verirken sadece çocuklara eğitim vermeyin. Ailelere de eğitim verin. Ben bu geçen sene otizm tezi yazdım. Ailelere de eğitim verirseniz evde çocuklarına daha iyi bakarlar. Aileler çocuklarını iyi tanır ve çocuklarını daha çok iyi görür. Onun için sadece otizmliye değil, ailelere de eğitim verin. Onlar da yani yapmalı.
Da var. Bu sürenin artması zaten sıkıntılı olan sosyal iletişim, etkileşim becerilerinin daha fazla etkilenmesine neden olabiliyor. Bu noktanın özellikle altını çizmek istiyorum. Bizler nasıl empati kuruyoruz? Karşımızdakini nasıl anlıyoruz, daha iyi anlıyoruz? Yüz yüze iletişim sayesinde anlıyoruz. Yani teknolojinin olumlu yönleri olduğu gibi maalesef sadece otizmlerle alakalı değil, tüm insanlığı aslında bu anlamda derinden etkilediğini söyleyebiliriz. Aktivitelerle gerçekleştiriliyor. Mindfulness dediğimiz yöntemlerle birlikte işte görselde gördüğünüz gibi grup seansları gibi uygulamalar olabildiği gibi az önce konuşmalarda da bahsedildi. Burada bir hidroterapi, bir duysal hidroterapi havuzu oldu. Bu çok kıymetli. Burada gördüğünüz gibi su içi aktiviteler şeklinde de planlamalar yapılabilir. Bunlar da farklı boyutlarda otizmli bireyler için de faydalı olacaktır. Şimdi hep teknolojinin negatif yönleri üzerinde durmayalım. Teknolojinin yararları
Belli rutinde bazı hareketleri yaptıklarını görüyoruz. Sürekli tekrarlayan bir rutinleri var. Aynı saatte yemek yiyorlar, aynı saatte okula gidiyorlar. Bu rutinde bir değişiklik oldukları zaman onlar da stres oluşturuyor. Peki stres oluşturmasının bir diğer sebebi de aslında kendilerini güvene almak. Güvensiz hissettikleri zaman bu onlarda stres oluşturuyor. O yüzden her şeyi belirli olmasını istiyorlar. Hocalarımızın bugün söylediği üzere. Genelde bakıldığı zaman aktiviteler arası geçişlerde de problem yaşayabiliyorlar. Yine duyusal olarak da bazı objeleri ekstra koklamak, onlara dokunmak gibi ihtiyaçları da olabiliyor. Bugün özellikle bunlardan bahsedeceğim sizlere.
Bu çocuklar dokunmaya karşı da bazen aşırı hassas olabiliyorlar. O yüzden çok fazla kalın kazaklar giymek onları rahatsız edebiliyor. Çünkü siz de işte 5 tane kazak giyseniz bu sizi çok rahatsız eder. Ama bu çocuklarda bir kazağın dokusu bile çok fazla rahatsız edebiliyor. Bu yüzden de kalın kıyafetlerden hoşlanmıyor olabiliyorlar veya tam tersi bir duyu arayışı varsa dokunsal olarak da bu sefer işte bir sürekli yorgana sarılma, işte birine sarılma gibi davranışlar sergileyebiliyor. Bu duyusal işlemleme problemlerini üçe ayırıyoruz. İlki duyu modülasyon bozukluğu, yani duyusal uyaranları düzenleme aslında. Burada duyusal uyarana yetersiz cevap ilki. Az önce dediğim gibi bazı davranışları sergileyebilmesi çok fazla uyaran gerekiyor bu çocukları uyarmak için. Yani sese karşı öyle olabilir, dokunsal olarak dokunulduğunu hissetmesi için çok daha fazla dokunsal bir uyaran gerekebilir. O bir de duyusal uyaran arayışı dedik. Bu çocuklarda çok fazla bir duyu arayışında mesela eğer denge duyusu üzerine bir arayışı varsa bu sefer daha çok sallanma isteği, daha çok bir şeylere dokunma isteği olabiliyor. Bir de duyu temelli motor bozukluklar var. Bu çocuklarda da dispraksik olabiliyor. Dispraksi ne demek? Bir motor beceriyi
Benim ismim Birsen Başar. Ben Hollanda'da yaşıyorum, otizmliyim. Çalışmalarım var, kitaplar, seminerler, koçluk yapıyorum ve bilimsel araştırmalar. Türkiye'ye geldim seminer vermeye. Ben fark etmedim. Küçüklüğümden itibaren doktorlara gittim zorluklarla ama onlar bilemediler. 21 yaşında otizm teşhisi konuldu. Sadece çocuklarına eğitim aldırmasınlar, kendileri de eğitim alsınlar. Çünkü eğitim aldırıp çocuklarına sanıyorlar her şey geçecek diye. Kendileri de eğitim alacak ki çocuklarını iyi anlasınlar diye. Sanıyorlar çocuk eğitime gidecek, her şey bitecek diye, öyle yok. Anneler kendileri de eğitimli olmalı. Çocuklarını kendileri iyi bakmak için ve öğretmek için. Çünkü öğretmenler sadece birkaç saat görüyorlar. Anne ve babalar daha çok görüyorlar. Çocuklarını daha iyi tanıyorlar. Başka insanlarla tanıştım ve otizmin insanlar tarafından bilinmediği için çalışmalara başladım. Dediğim gibi kitap, seminer, araştırmalar falan. Kendi çevrem beni anlamadığı için ve başka insanların da anlamadığı için kendi çevremde başladım. Sonra Türkiye'de de bilinmediğini görünce orada da yapmak istedim, evet. Birinci kitabımı Türkiye'deki insanlar bana otizmli olmadığımı inanmadıkları için yazdım. Dedim ben otizmli olabilirim dedim, okuyorum, kendimi ifade edebiliyorum ama yine de zorluk çekiyorum. Onun hakkında otizm ile yaşamak nasıl falan öyle tür şeyler yazdım. Şiir kitabım da var. Yani seminerler daha çok etkili oluyor. Türkiye'nin 44 iline gittim şimdiye kadar. Türk Hava Yolları sponsorum uçak için ve daha çok etkili. Birebir olduğun için insanlar senden öğreniyor otizm ne diye. Gözüküyor her türlü engel grubu bir arada toplanmış. Bence çok güzel bir çalışma. Yani burası böyle yani bir arada koyulmuş, bence çok iyi. Birbirlerini de görebiliyorlar. Birbirlerini tanıyabiliyorlar. Hollanda'da o yok. Bir de yaş grupları da değişik değişik gördüm. O da çok iyi. Yani ne diyeyim, iyi.